Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de .NET MAUI bileşenlerinden tooltip'i göreceğiz. Tooltip nedir? Tooltip kullanıcının fare imlecini bir görünüm üzerine getirdiğinde o görünümün amacını, ne işe yaradığını kısaca açıklayan küçük dikdörtgen açılır bir penceredir. Bir pencere dediğimiz ufak bir pop-up gibi bir şey geliyor. Onun içerisinde aslında içerisine verdiğimiz mesaj görünmüş oluyor. Bu Android telefonlarda işte üzerine basılı basınca uzun süre basma yapıldıktan sonra gelen bir şey. İşte Windows'ta fare imlecini üzerine getirdiğinde, macOS'ta fare imlecini aynı şekilde üzerine getirdiğinde birkaç saniye durunca geliyor. iOS'ta işte bu Mac üzerinde Apple Silicon ile çalışan bir iPhone veya iPad uygulaması olması gerekiyor görünebilmesi için. Bu kriter sağlandığında imleç birkaç saniye boyunca görünümün üzerinde durduğunda ipucular görüntülenir. Aynı Android'deki gibi. Görünümden uzaklaşana kadar da görünür diyor. iOS'taki ipuçları işte artı 15 kullanımını iOS 15 sürümü ve üzerisini destekliyor. macOS sürümleri olarak da 15 ve üzerini destekliyor diye belirtmiş. Microsoft'un dokümanlarında da zaten çok büyük bir detay yok. Benim dokümanda anlatılanlar anlatılmış. Ve şurada tooltip bir görünüme nasıl verilebiliyor? İşte tooltip properties nokta text özelliğiyle bu bir attached property, attached özelliği yani ekli özellik her şeye uygulanabiliyor aslında. View'lere uygulanabiliyor. Basit bir örnek yapalım hemen. Şöyle geliyorum. Ders 42 üzerinde bulunan bir tane butonum vardı ve image'im vardı. Şöyle yapalım. Şimdi geliyorum image üzerine. Tooltip properties text diyorum ve içerisine gördüğünüz gibi text alıyor. Bu bir resimdir diyorum. Ardından şunu şöyle copy paste alıyorum. Bir de butonun üzerine getiriyorum. Şu şekil. Bu bir butondur diyorum. Şeklinde. Şimdi kaydediyorum. Android emülatör ile çalıştıralım. Pixel 7 Pro ile. Bakalım nasıl görünecek. Zaten çok basit bir konu, çok basit bir özellik. Videomuz uzun sürmeyecektir.
Şu şekilde geldi. Şimdi fare ile üzerine geleceğim. Hiçbir şey olmayacak burada. Çünkü bu bir Android telefon, basmam gerekiyor. Üzerine basıyorum. Gördüğünüz gibi bu bir resimdir ibaresi çıktı fark ettiyseniz. Ve başka bir yere tıkladığımda gitti. Şimdi geliyorum bu şekil. Buton üzerine basılı bastım. Bu bir butondur şeklinde bir ifade belirdi. Şimdi geliyorum bunu. Benim bir de Windows Machine'de gösterme hakkım var. Mac ve iOS'ta şu anda gösteremiyorum. Çünkü Windows bilgisayar kullanıyorum. Onlarda da deneyebilirsiniz zaten. Kullanım şekli birebir aynı. Zaten tek tabanlı kod çok platforma etki etme tasarımsal olarak böyle bir şey oluyor zaten. Şimdi geldim. Gördüğünüz gibi bir tane pencerem geldi. Şunu biraz ufaltayım. Android emülatör yan tarafta. Fareyle üzerine geldim. Bekledim. Ve bu bir resimdir ibaresi geldi. Fareyle gittim. Gidiyor. Butonun üzerine geldim. Tıklamadım. Tıkladığımda gördüğünüz gibi zaten bir pop-up açıldı. Fareyle üzerine geldim. Bu bir butondur şeklinde bizi bilgilendirecek bir ifade belirdi. Gayet güzel. Mesela toolbar item'lara uygulayabiliyor muyuz? Bunu da gelmişken bir görmüş olalım. Şöyle yapıştırdım. Toolbar item. Gördüğünüz gibi bunda olmadı. Neden? Hı. Bak biz az önce dokümanımızda anlatırken ne dedik? Bunlar view'lere uygulanabiliyor. Ama bizim toolbar item dediğimiz yapımız şu şekilde gittiğimiz zaman menu item'dan türüyor. Menu item'a gidiyorum. Menu item base menu item'a gidiyormuş. Base menu item'a gittiğimiz zaman elemente gidiyor. Element de zaten temel yapı taşlarından birisidir. Görüldüğü üzere. Onun için bizim toolbar item nesnemiz bir view değildir. Onun için uygulayamazsınız. Bunu da göstermiş olduk bu şekilde. Dersimiz bu kadardı. Zaten kısa bir video olmasını bekliyorduk. Bir dahaki dersimizde görüşürüz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.